فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Allah onların önlerinden arkalarından set çekmiştir. Onların gözlerini bürümüştür. O kafirler göremez Habibim. Yasin suresinde geçiyor. Bu ayeti okuyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O bir avuç toprağı kafirlere doğru bir serpiştiriyor. Gözleri görmez oluyor. Bunu ayet haber veriyor. Gözlerinin önünde Peygamberimiz yürüyerek çıkıyor. Ve şu anki Hilton Oteli'nin olduğu yerde Hazreti Ebu Bekir'in evi vardı. Kapısını çalıyor. Ya Ebu Bekir, gidiyoruz, hicret izni çıktı. Sen de bana yoldaş olacaksın buyuruyor. Kaç devam var? İki devam var ya Resulallah. Birisini sat bana. Diyor ki ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Satmak da ne demek? Benim her şeyim senin ya Resulallah. Canım sana feda olsun. Hayır. Parasını vereceğim ve satın alacağım. Ben bir peygamber olabilirim ama insanlara yük olmamam lazım. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tabi deveye biniyor. Hazreti Ebubekir deveye biniyor. Şimdi tabi bu esnada kafirler peygamberin evine giriyor. Peygamberimizi tam öldürecekler. Bir bakıyorlar Hazreti Ali yatıyor yatakta. Onu da öldürmüyorlar, ona bir şey yapmıyorlar. Çünkü zaten peygamberin verdiği bir müjde var. Sana hiçbir şey olmayacak ya Ali. Allah onu korudu. Sonra Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'le Medine'ye girecekler. Normalde hicret güzergahı, yani ters istikamet burası değil. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmasına rağmen tedbirini alıyor, te- tevekkülle beraber siyasetini yapıyor, takiyesini yapıyor, her türlü esbaba yapışıyor yani. Ters istikamet olan buraya geliyor düşmanları aldatmak için. Savaş hileden ibarettir. Çünkü onlar Medine'ye gideceğini düşünüyor, oraya doğru gidecekler. Ama Peygamberimiz buraya doğru gelecek ters istikamete. Tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buraya geldiler. Hazreti Ebu Bekir'le beraber radıyallahu anh bu dağa doğru tırmanmaya başladılar. Hazreti Ebu Bekir bir önde bir arkada. Kah önde kah arkada. Resulullah buyurdu ki ya Ebu Bekir, sana ne oluyor, niye böyle telaşlısın? Ya Resulallah, Ebu Bekir'e bir şey olursa olsun, Ebu Bekir ölsün ama sana bir şey olmasın ya Resulallah.